Evet.
Ulu dur.
Aman aman. O ne üzümü?
Bu ak üzüm bu.
Peki ötekiler? Onları da göster.
Şu bunlar tilki kuyruğu.
Tilki kuyruğu.
Ha.
Evet. Nereden geliyor? Nereden geliyor?
Bunlar kendi bağımızdan geliyor oradan.
Sen yapıyorsun onları.
Yani üzümün en sonu soğuk vurduktan sonra.
Ha. Soğuk vurduktan sonra. Peki bunun iyisini pazarda satıyor musun?
Tabii iyisi pazarda satılır ama bu sene soğuk vurduğu için, iyi erken geldiği için iyisi kötüsü pekmez oldu yani pazara gönderemedik.
Ha, olmadı. Hepsi pekmez oldu. Başka ne çeşit üzüm var?
Bundan acı kara var, dilki kuyruğu var. Ondan sonra bu razaki üzüm var en iyi.
Razaki en iyisi mi?
Evet.
Hangisi o?
Bunun en iyisi razaki.
Nerede, var mı orada?
Ne bileyim şuradan ondan sonra dirmit var. Burdur dirmiti var. Çok çeşitler var.
Çok çeşit var ha.
Evet. En iyi erken erenle Burdur dirmiti. Çok tatlıdır.
Buranın yerli üzümü hangisi?
Buranın esas yerli üzümü acı kara ve dirmit.
Acı kara ve dirmit.
Evet. Acı karadan da güzel şarap olur.
Peki tilki kuyruğu nereden geldi?
Dilki kuyruğu zamanla bu Antalya yöresinden geldi yani.
Antalya'dan geldi.
Antalya yörelerinden geldi. O da yerli de ama en yerli dirmit, yerli dirmit var. O daha iyi küçük.
Buranınki dirmit.
Buranın yerli dirmiti şaraplık acı karadır.
Şarap yapılanı dirmit mi? Acı kara.
Acı kara evet. Şaraplıka birebirdir.
Ha.
Yerli dirmit,
Ama buranın hakiki üzümü dirmit mi?
yerli dirmit. Bir de onun küçüğüdür dirmit. Yani dirmit biraz iri, Burdur dirmiti.
Ha. Tamam.
Onun küçüğü yerli dirmit azıcık onun küçüğüdür ama en tatlı üzümüdür buranın.
En iyisi o yani.
En tatlı üzümüdür.
O zaman iyi şarap olur ondan.
Şarabı iyi olan benim bildiğim kadar acı kara ilk üzümü.
Acı kara.
Acı kara böyle şarabı güzel olur.
Anladım. Sağ ol.
Ha yenmeli kışlık üzümü tilki kuyruğudur. Şu tilki kuyruğu kışlık.
Bu da yenmelik.
Yani salladın mı yenisi çıkınca kadar yersin.
Anladım.
Yani tavanda böyle evlerin tavanlarında eskiden şimdi yeni çok yapılmıyor.
Kulaklarına ne oldu?
Kulaklarım böyle işe gelip giderken mobilyetle soğuk rüzgara vurdum.
Ha, rüzgara vurdurdun.
Evet.
Tedavisi yok muymuş?
Tedavisi var, geciktirmişiz.
Ha. Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Gene iyi duyuyorsun ya.
Ben emekliyim zaten.
Mesela.